Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'ya 3000 UC deneyeceğiz. Daha önceden denediğimiz için daha önceden çıkanları göstereyim. Daha önce 3000 UC'de çıkan şeyler bu ve bu, bir de bir tane daha emoji. Firavundan galiba. Öyle işte. Hemen X-Suite açılımına geçelim. Bunu açarken bir şey konuşmak istiyorum. Parlamadı. Ben PUBG yakında bırakacağım. Bilgisayar videolarına döneceğim. Biraz az telefonu. Biraz. Kastı. Parlamadı yine. Şans yok ya. Boya verdi. Açtım yine. Güzel oldu şu an şans yeri. Zor ya. Zorluyor yine de. Geç açacağım şimdi. Animasyona geç açacağım. Ne? Ne? Firavun! Firavun! Abi acayip iyi. Neyse. Çok güzel. Acayip sevindim. Belki bırakmayabilirim oyunu arkadaşlar. Ama bırakacağım ya. Güzel. 18 para. Kaç hocamız kaldı? Hala 3000. Firavun çantası çok seviyorum zaten. Çıkmasına acayip sevindim. İndirim kuponlarını bitiriyorum şu an. Onlar bitince X onluya geçeceğim. Biraz da ondan. Ankara'yı garantiden alacağız ama şimdi Ankara atarsa acayip sevinirim. Burada kaç tane kaldı? 6 tane. 11. 11 tane kaldı. Güzel. Ankara'yı 3 seviye yapacağız hemen. 2 seviye yani.
Ya şu anlık durumu iyi, çantayı attı ama ya güzel. Bitti. Sanırım bu son. Bakayım, aynen bu son. Şimdi onluya geçiyoruz. Animasyonu kapattım. İlk onlumuz hayırlı olsun. Harbiden biraz çok kastı, artı yazdı. Çanta güzel. Bir totem. Hop. Çok kastı. Parlamadı. Kasmaya başladı. Hissediyorum ki çok güzel bir şey gelecek. Garanti yerine bakayım. Tamam kral. 257 yeter inşallah. Acayip parladı arkadaşlar. Artı 2. Abi şu güzel bu emoji istiyorum. Kaç oldu? Şimdi bana Ankara verirsen ellerine sağlık. Tamam, ruh kedi de olur. 600 UC basayım mı? Bunları toplayayım bir de son olarak yine buraya bastım. Bastım gitti. Firavun'u da istiyorum ama çıkmadı, olsun. Çarpan attı. 222 şeyimiz var. Ankara hayırlı uğurlu olsun. Bu 222 ile Ankara'yı yükseltirsek çok güzel olur. Aynen öyle yükseltiyoruz. Ankara 2 seviye. Hayırlı uğurlu olsun. Gelişmiş surete bakacağım. Bir dakika, kaynak diyor. Ben kaynak maynak anlamam kardeş. Neyse, hayırlı uğurlu olsun. 72 tane kaldı. Onlarla ne yaparım bakarım birazdan. O da çıktı. Firavun çantası acayip iyi oldu bu arada arkadaşlar. İstiyordum zaten. Çıkması beni çok sevindirdi. Nerede yeni emojimiz? Hemen burada.
Şimdi şurayı toplayabilirim çünkü buradan UC gelecekti. Arada kaynamasın diye bu UC'ler almamıştım ama UC nerede? Heh, burada. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Ben videoların daha geleceğini düşünüyorum. Ama bilgisayar oyunlarına geçeceğim. Çünkü artık PUBG Mobile çok sarmıyor beni. Yani öyle değil de hani çok. Neyse. Diğer videolarımı da izlersiniz inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.